Efendim reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor. Bakın müzik dünyasının en iyilerinin seçildiği ve her yıl ünlü isimlerin de sahne şovlarıyla bu geceye damga vurduğu MTV Video Müzik Ödülleri sahiplerini buldu. İşte o gecede Michael Jackson öncü ödülüne layık görülen Latin şarkıcı Shakira dans performansıyla gecenin de en çok konuşulan ismi haline geldi. Sosyal medyada şarkıcının eski eşi Gerard Pique'yi hedef aldığına dair bu danslarla bazı yorumlar vardı. Bakın izleyin, sizce de öyle mi?
Eline bir bıçak aldığı sahnede unutulmaz bir şov yaptı. MTV Video Müzik Ödülleri gecesinde sahneye çıkan Shakira'nın performansı Gerard Pique'den intikam dansı olarak yorumlandı. Müzik dünyasının en iyilerinin seçildiği ve her yıl ünlü isimlerin sahne şovlarıyla geceye damga vurduğu MTV Video Müzik Ödülleri sahiplerini buldu. Pek çok ünlü isim şovları ve şarkılarıyla unutulmaz bir gece yaşattı.
E cai gostoso de boca, me lleva a la locura. Starting to feel just a little abused, like a coffee machine in an office.
Latin şarkıcı Shakira da ödül alan isimlerden biriydi.
Shakira to the MTV Video Van.
Mira, en Barranquilla se baila así.
Shakira kariyerinin en popüler şarkılarını unutulmaz bir dans performansıyla seslendirdi.
Tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you tight. Come on, let's go real slow. Don't you see, baby, this is perfection.
Gecede sahne alan güzel yıldız bıçaklı dansıyla çok konuşulan bir performans sergiledi. Şovuyla adeta nefes kesti. İki çocuğunun babası Gerard Piqué tarafından aldatılınca 11 yıllık evliliğini sonlandıran Shakira'nın yaptığı bıçaklı dansta Pique'yi hedef aldığına dair yorumlar yapıldı.
Bu görüntülerle Beyaz Ana Haber'in sonuna geldik efendim bu akşam da. İşte arkamda iletişim bilgilerini görüyorsunuz. WhatsApp ihbar hattı üzerinden lütfen bize ulaşın. Haber olduğunu düşündüğünüz görüntüleri, bilgileri bizlerle paylaşın istiyoruz. Diğer taraftan da YouTube üzerinden kaçırdığınız haberleri tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bunu da hatırlatmak isteriz. Ve yayında